Türkiye Cumhuriyeti'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı ve Türk siyasetine damga vuran isimlerden Süleyman Demirel Ankara'da hayatını kaybetti. Demirel'in tedavi gördüğü hastaneden yapılan basın açıklamasında Süleyman Demirel'in kalp yetmezliği ve solunum yolları enfeksiyonu sebebiyle hayatını kaybettiği belirtildi. Başbakan Ahmet Davutoğlu, dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in hayatını kaybetmesi üzerine yakınlarına başsağlığı dilemek üzere Güniz Sokak'taki evine gitti. Ziyaret sonrası basın mensuplarına açıklama yapan Davutoğlu, üç günlük ulusal yas ilan edildiğini söyledi. Öte yandan Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'in vefatı nedeniyle bir mesaj yayımladı. Değerli bir siyaset ve devlet adamı olan dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'in Türk siyasi tarihinde önemli bir yere sahip olduğunu belirten Başkan Yanılmaz, mesajında şu görüşlere yer verdi. Demokratikleşme kültürümüze sağladığı katkılar ve hizmetleriyle hep hatırlanacak olan dokuzuncu Cumhurbaşkanımız merhum Süleyman Demirel'e Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Ve size tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in vefatı üzerine bir mesaj yayımlayan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Bakanlık, Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı gibi devletin en önemli makamlarında uzun yıllar görev yapmış çok deneyimli bir siyasetçi olan Demirel'in kaybından duyduğu üzüntüyü dile getirerek, Türk demokrasi hayatının önemli isimlerinden olan ve ülkemize sayısız hizmet ve projeler kazandıran, siyaset dünyasının sembol olmuş ismi Sayın Süleyman Demirel'in vefatından dolayı büyük bir üzüntü duyduk. Elazığ İş Dünyası adına Sayın Demirel'e Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve ülkemize başsağlığı diliyorum dedi.